Geldiniz çocuklar.
Neşeli Bahar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Şimdi sizinle program yapacağız.
Program değil.
Boomhower.
Boomhower bulmacasını çözeceğiz.
Bunu hayır çözeceğiz.
Evet. Yapmaya başlayalım.
Yapmaya başlayalım.
Böyle küpük kağıttan bir şekil oluşturduk. Bu şeklin özelliği deliğinde.
Bekle Neşe. Öbür şurada bak, Neşe almış.
Bu şeklin özelliği böyle bir tane diskin buradan geçebiliyor olması. Ama boncuğun buradan geçemiyor olması. Evet. Bir de böyle bir tane ipimiz var. Disk ve boncuk geçirdik bu ipe. Şimdi yapmaya başlayalım. Böyle bir tane halkamız var. Bunu böyle sokuyoruz öncelikle. Sonra da bunu buradan geçiriyoruz. Ve boncuğumuzu geçireceğiz. Ondan sonra da diskimizi geçireceğiz. Evet arkadaşlar, bulmacamızı oluşturduk. Bu bulmacanın amacı bu halkayı dış çıkarmak buradan. Ama arkadaşlar bu disk halkadan büyük. İmkansız gibi görünüyor değil mi? Ama imkansız değil. Sıkı durun, anlatıyorum.
Evet, baş.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu buradan geçiriyoruz.
Birinci aşama.
Sonra da şunu böyle tepeye koyuyoruz.
Şöyle ben tutayım.
Evet arkadaşlar.
Sonra böyle bunu geçirip bırakıyoruz.
Evet. Harikasın.
Sonra da bunu buradan geçirdik. Ve halkamız çıktı.
Bravo.
Evet. Birinciyi çözdük. Şimdi bir seviye üstü çıkıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Anlat.
Şimdi bu halkayı yine önce buradan geçiriyoruz. Sonra Bunu
Şuradan ben alayım dur onu.
buradan geçiriyoruz.
Biz onu düğüm attığımız için biraz katlandı. Heh.
Ve sonra yeniden geçiriyoruz. Hani dur ben bu sefer yeniden geçiriyorum.
Heh. Tamam. Şimdi tekrar boncuğu takıyoruz.
Sonra tekrar boncuğu ve diski takıyoruz. Evet, yapmaya başlıyoruz. Bu çok zor olduğu için birbirimizden de yardım alabiliriz.
Önce
Evet, şimdi alttaki devirdik.
şunu böyle alalım.
Dikkatli olmamız gerek.
Bir dakika. Evet, alttaki ipten başlıyoruz.
Alttaki ipten başlayalım. Önce bunu bir bu tarafa atalım.
Diski geçirdik.
Sonra halkamızı buraya tuttuk. Düğüm olmasın. Şu şekilde tutalım.
Boncuk tepeye.
İpe biraz takılıyor. Ondan sonra halkamızı alıyoruz. Halkamızı buradan üstünden geçiriyoruz.
Boncuğu geri gönderiyoruz.
Sonra boncuğu geri gönderelim.
Halkayı yere bırakmıyoruz. Yoksa düğüm oluyor.
Halkayı bırakmadan
Tecrübeyle sabit.
böyle geçiriyoruz. Daha sonra da
Evet, halkayı geçirdik.
yanından diski geçiriyoruz.
Diski de geçiriyoruz. Diski geçirmeden önce çıkartmıyoruz boncuğu.
Boncuk burada kendiliğinden çıktı zaten.
Evet, şu pozisyonu gösterelim. Bir dakika. Şöyle.
Bu demek ki hala altındakinden kurtaramadık. Bu istediğimiz pozisyon değil. İstediğimizi almak için içeriden geçiriyoruz. İçeriden geçirince şu şekilde üstünden tekrar tepeden geçireceğiz.
Tekrar tepeden geçiriyoruz halkayı.
Ve bakacağız. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi alttakinden kurtardık. Sadece üstteki kaldı.
Evet. Halka arada kaldı aslında.
Şöyle şuradan da gösterelim, çevirelim.
Bir dakika, şöyle çevirelim.
Bunu yaptığımızda puzzle'ın ilk aşamasını bitirmiş olduk.
Evet, devam edelim. Bahar.
Şimdi buradan sonrasını Bahar yapabilir. Bahar buyur. Aynı şeyi yapacaksın.
Böyle geçireceğim.
Evet.
Yine diski geçiriyoruz.
Yukarı koyacağım.
Şimdi bunu yukarı çekelim. Buradan bırakalım.
Boncuk yerine.
Diskimizi geçirelim.
Halkamızı geçirelim.
Halkamızı boncuktan çıkartalım.
Hop, çıktı.
Sonra puzzle'ımızı ilk haline getirelim.
Geri pozisyon. Evet, çözdük.
Evet, çıktı.
Yoğun uğraşlar sonunda çözdük arkadaşlar. Göründüğü kadar basit değil.
Evet, göründüğü kadar hiç basit değil, hatta hiç.
Bir bulmacamız daha var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizi bağladılar.
Eyvah eyvah. Nasıl çözeceksiniz? Hadi bakalım. Deneyin.
Bir çarpı şeklinde oldu.
Hadi deneyin bakalım.
Hadi kızlar.
Elini çekmeden.
Hiçbir fikir yok hadi.
Elini çekmeden.
Ne oldu?
Böyle
<laughs> Hadi bakalım oradan nasıl gireceğim ben?
aslında girerim ayak yazılı. Oradan kullansın.
Evet, biri sizi kurtarsın bence.
Bakalım böyle olacak mı? Şuradan geçirelim.
Evet.
Sonra bunu elden geçirelim. Bir çekin bakalım birbirinizi.
Aa, oldu.
Ne oldu?
Bulmacayı çözdük.
Ay ben çok çektim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.